Arkadaşlar.
Açıklanacak tüketimin altında
Zaten bana like atmıyorsunuz.
aşan kısım içinse yüksek fiyat uygulanacak.
Bunlar boya bu arada.
Dediğimiz rakam yıllık iki buçuk milyar.
Artık yani atın bir. Atın.
Kademeli tarife belirlenecek da görüş alacak.
Gerçekten atın.
Kademeli tarifeyle planlanan tasarruf tutarı ise yıllık yaklaşık
Hadi arkadaşlar bir parkur hazırlayacağım size.
Ve kar yağışı İstanbul için gece yarısından sonra geliyordu.
Lütfen like atın.
Fakat İstanbul'a kar beklenenden çok daha öğleden sonra
Aa, arkadaşlar. Lütfen birazcık yardım edin ya.
saatlerinde
Lütfen. Lütfen yani.
yüzde doksana dayandı. Peki şu anda durum nasıl?
Allah Allah. Zaten sizi de yani.
Köşelerde. Sorunun yanıtı için bizi bekliyor. Biz de hemen ona gidiyoruz. İhsan, sen de seni dinliyoruz. Nedir durum?
Ay.
Deniz Bayramoğlu yayın
Ay. Zaten şu kenarlardan geçeceğim.
buraya lapa lapa kar yağdı.
Şu kenarlardan.
Burası neresi peki?
Oh!
Cerrahpaşa mevki. Peki kar ne zaman
Ah! Korkuyorum arkadaşlar.
hızlanacak? Malum bugün İstanbul'da hava sıcaklığı yüksekti.
Düşeceğim mi?
Öğleden sonra
Size bir tane video gönderdim. Lütfen onu izleyin.
uzmanların tahminine göre İstanbul'a lapa lapa kar gece yarısı yağmaya başlayacak.
Ah!
Sabaha kadar da sürecek. Yani İstanbul'da beyaz bir örtüye uyanabilir.
Ya gelin arkadaşlar.
Şimdi merak edilen
Yani ben en baştan başlayacağım.
kar yağışı ne zamana kadar sürecek? Bunun da beş gün diyor uzmanlar.
Bu şu kenarlardan.
Çarşambaya kadar kar yağışı devam edecek. Ee, tabii İstanbul'da kar yağışı için bir önlem alındı. Özellikle trafik aksamaması için bu önlemler alındı.
Evet arkadaşlar.
Ama yetkililer yine de uyarıyorlar. Diyorlar ki eğer işiniz yoksa dışarıya çıkmayın. Ee, tekrar ediyorum, İstanbul'da kar yağışı gece yarısı başlayacak.
Arkadaşlar.
Sabaha kadar da sürecek.
Ay. Evet arkadaşlar geçiyoruz biz.
Kesimlerde kar kalınlığı on, on santimetreye kadar çıkacak.
Evet arkadaşlar.
Şimdi Türkiye, dün de aktardık ya, görevi başında öldürülen Ömür Hemşire, hemşireyi ağlıyor. Daha otuz üç yaşındaydı ama bir cani onu görevi başındayken katletti.
Geçtim evet. Of.
Sonra da
Oho. Geçtim arkadaşlar. Lütfen bir like'ınızı alayım yani gerçekten. Bakın tabletim kırık zaten, bir like'ınızı alayım.
suç makinesi dolaşıyordu. Nasıl?
Görüşürüz ya.
Arkadaşları, arkadaşları Ömür hemşirenin öldürdü.
Görüşürüz. Görüşürüz. Alın size. Artık sizi yine alın.
Neden işledin cinayeti?
Yani alın.
Cevap vermedi ama içeride polise her şeyi bir bir anlattı. Hem hemşire.